Hedef alan bütün saldırılar savaş suçudur, insanlık suçudur, kabul etmemiz mümkün değildir. Ve Filistin'in bombalandığı sıralarda bir Ekim'den itibaren ki dönemini de göz önünde bulundurduğumuzda İsrail'e savaşı durdur, silahları durdur çağrısı yaparken Türkiye hükümeti, Türkiye Cumhurbaşkanı ve Dışişleri Bakanı aynı saatlerde, bu konuşmaları yaptıkları aynı saatlerde Rojava bombalanıyordu. Rojava'da elektrik santralleri, hastaneler, okullar, yani sivil insanların yaşam alanları bombalanıyor. beş milyon insan hedeflenmiştir bu sivil saldırıların içerisinde. Gazze'yi, İsrail Gazze'yi şimdi Sina Yarımadası'na, Mısır kabul etmezse şayet Necef çöllerine sürmek istiyor. Ama aynısını hatırlayın, Türkiye buna şu an karşı çıkarken Türkiye'deki iktidar aynısını Afrin'de gerçekleştirdi. Afrin'e kara harekatı da düzenleyerek Afrin'de yaşayan Kürt halkını ve diğer halkları Afrin'den sürüp orada büyük bir demografik yapı değişimini üzerinde çalıştılar. Şimdi ise bu projeyi bütün Rojava üzerinden sürdürmek istiyorlar. Bunu kabul etmemiz mümkün değildir. Orta Doğu'nun kanayan iki temel yarası var değerli arkadaşlar. Bunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Biri Kürt sorunu, biri Filistin sorunu. Ve bu iki sorun çözülmediği sürece ve bu iki sorun ulus devlet anlayışının dışında demokratik bir zeminde çözülmediği sürece, demokratik konfederal modelle çözülmediği sürece ne yazık ki bölgenin rahat bir nefes almaya imkanı yoktur. Bizler Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi Kadın Meclisi olarak buradan çağrımızı daha da yüksek bir sesle yapıyoruz. İsrail'in Filistin saldırılarını acilen durdurması lazım. Türkiye'deki iktidarın emriyle Rojava toprakları üzerindeki saldırılar derhal durdurulmalı ve Türkiye'nin bütün silahlı unsurları Suriye'den derhal çekilmelidir. Türkiye'de, Türkiye başta olmak üzere Kürt sorununun barışçıl ve demokratik yöntemlerle çözülmesinin anahtarı bulunmalı ve dört parça Kürdistan'da Kürt halkının barış, adil, eşit ve kardeşçe yaşayabileceği ve bunun anayasal güvence altına alındığı bir süreci inşa etmek durumundayız. Gelin hep birlikte Kürt halkının ve mazlum Filistin halkının yanında daha çok olalım. Ve esaslı çağrımız bütün, başta Orta Doğu olmak üzere bütün dünya kadınlarınadır. Bizler sınırları aşarak, ellerimizi birleştirerek, bizler enternasyonalist bir çizgiyle barış hareketini hep birlikte inşa edebiliriz. Başta Orta Doğu olmak üzere bütün dünyanın buna çok acil ihtiyacı var. Akan kanı biz kadınlar hep birlikte dayanışmayla ve mücadeleyle durdurabiliriz. Değerli arkadaşlar, sevgili kadınlar, sevgili kız kardeşlerim, Sayın Öcalan'ın üzerinde devam eden, yirmi dört senedir devam eden bir tecrit var. Ve son otuz iki aydır hiçbir biçimde ne ailesiyle ne de avukatlarıyla görüştürülmüyor. Bu dünyanın hiçbir yerinde otoriter rejimlerin en koyu hüküm sürdüğü dönemlerde dahi görülmemiş bir tablodur. Bahsini ettiğimiz Kürt sorununun ve bölgedeki halklar sorununun çözümünde Sayın Öcalan'ın fikriyatının öneminin, e, önemini buradan bir kere daha vurguluyorum. Ve Kürt sorunu başta olmak üzere halklar sorununun çözümünde, te, çözümü için tecridin bir an önce ortadan kaldırılması ve Sayın Öcalan'ın fiziki özgürlüğüne kavuşması başta Kürt halkı olmak üzere bölge halklarının tamamının talebidir. Ve biz Türkiye'li kadınlar Kürt Kadın Hareketi'yle el ele vererek barış mücadelesini daha fazla önünü açmamız gereken bir dönemden geçtiğimizi ifade ediyorum. Udumuzla, erbanimizle, sazımızla, zılgıtlarımızla, barış türkülerimizle Orta Doğu sokaklarını hep birlikte e, bir e, panayıra çevirebiliriz. Bunu fazlasıyla hak ettiğimizi düşünüyoruz. Sevgili kadınlar, Türkiye'de iktidar kadınların başına savaştan da büyük felaketler örmeye devam ediyor. Kadınların yaşam güvencesi olan kadına yönelik şiddetle mücadele kapsamında çok önemli olan İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçtiler. Eş başkanlık ve eşit temsiliyet ilkesini suç sayarak kadınların iradesine kayyum atadılar. Özellikle Mayıs seçimlerinden sonra kültürel ve ideolojik hegemonyasını kurma konusunda daha kararlı adımlarla ilerleyen bu otoriter ve faşist rejim ne yazık ki kadınların gün, günlük hayatlarına müdahalede zerre geri adım atmadığı gibi daha da ileriye gidiyor. Kadınların yaşam tarzlarına, giyimlerine, kuşamlarına, yaşam biçimlerine, kaç çocuk doğuracaklarına kadar müdahale ediyorlar. Tıpkı Hitler'in Almanya'da yaptığını şu an burada ne yazık ki bu rejim bu şekilde gerçekleştiriyor bu baskılarını. Toplumsal cinsiyet eşitsizliğini derinleştirenler şimdi de kadınların nafaka hakkına göz dikmiş durumdadır. Nafaka konusunun gerçek mağduru erkeklermiş gibi göstermeye çalışıyorlar. Oysa nafakayla ilgili asıl mağduriyeti kadınlar ve çocuklar yaşıyor. Milyonlarca kadın ve çocuğun haklarının gasp edilmesine asla göz yummayacağız. Nafaka, nafakaya saldırmak demek, şiddet gören kadınların boşanmasını zorlaştırmak demektir. Şiddet ortamına terk etmektir kadını. Kadın katliamının meşrulaşması, ev içi şiddet sarmalının daha da büyümesi demektir.
Kadının adını yok sayan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın temsilcisi Sayın Bakan'a buradan sesleniyorum. Sizin göreviniz kadınların kazanılmış haklarına göz dikmek değildir. Bu hakları korumak ve güçlendirmektir. Kadına yönelik şiddet ve katliamları engelleyecek yasal düzenlemeleri yapmak ve bunları hayata geçirmektir. Kadınların şiddetsiz, sömürüsüz bir toplumda başlarına her an bir şey gelecek kaygısı yaşamadan hayatlarını sürdürebilecek güvenceyi, hukuki zemini sağlamaktır sizin göreviniz. Oysa siz şu an ne yapmaya çalışıyorsunuz? Kadınların kazanılmış haklarını, medeni kanunda e, resmi olarak var olan haklarını ellerinden tek tek almaya çalışıyorsunuz. Buna asla müsaade etmeyeceğiz. Bakın sadece iki bin yirmi üç yılının son dokuz ayı içinde üç yüz yirmi üç kadın erkekler tarafından katledilmiştir. İşte bu katliamların vebali onların boynundadır. Bu teklif derhal geri çekilmelidir. Nafaka hakkının sınırlanmasına dönük meclis böyle bir görüşmeyi gündemine dahi almamalıdır. Sevgili kadınlar, ülkemizde derinleşen ekonomik kriz, açlık, yoksulluk, hayat pahalılığı ve bunun en büyük ceremesini ne yazık ki biz kadınlar olarak çekiyoruz. Evde kayna-, kaynamayan tencerenin hesabı bizden soruluyor. Okula giden çocuğun beslenme çantasına bir parça ekmek, bir kutu, bir paket sütü bile koyamadığımız zaman bunun hesabı bizden soruluyor. Yoksulluğun bedelini aç kalarak, çocuğunun açlığını izleyerek, kahrolarak öde-, ödediğimiz yetmiyormuş gibi bir de ev içinde gördüğümüz şiddet katmerlenerek artıyor. Beslenemiyorsak, barınamıyorsak bunun nedeni zenginden yana olan bu rejimin, bu sistemin tamamen kendisidir. Bu sarmal toplumsal cinsiyet rollerini bize dayatan erkek egemen sermaye düzeninin ortaklığıyla gerçekleşiyor. Evde bakım hizmetleri, hasta bakımı, ev içi e, bütün işler bizim boynumuza e, asılmış olan zincirlerdir. Toplumsal cinsiyet rollerinin sonucu olarak bu zincirler, bu zincirlere bizler boyun eğmek zorunda değiliz. Görünen ve görünmeyen emek sandığımız kadar, sandıkları kadar sessiz kalmayacak. Emeğime sahip çıkıyorum sesleri. Evlerden, fabrikalardan, atölyelerden, tarlalardan, bahçelerden yükselecek ki yükseldiği bir dönemden de geçiyoruz. Tarım İşçileri Sendikası'na üye olan Agrobay Sera İşçileri Kadınlar bizlere bir mektup gönderdi sevgili kadınlar. Ve mektuplarında şöyle bir talepleri olmuş bizden.
Biz tarım işçisi kadınlar horlandık, aşağılandık, emeğimizin hakkı verilmedi, hakkımız yendi diyorlar. Tek istediğimiz haklarımızı geri almaktır. Sesimizi çoğaltmamıza yardım edin diye Türkiye'deki kadınlara mektup gönderdi, gönderdi. Bu mektup bizlere de geldi. Sevgili Agrobay işçisi kadınlar, emek sömürüsüne karşı haklı ve güçlü mücadelenizin sonuna kadar yanındayız. Sesinizi çoğaltmak için elimizden gelen her türlü emeği ve çabayı bizler Kadın Meclisi olarak harcayacağımızdan hiç şüpheniz olmasın. HEDEP Kadın Meclisi'nin dayanışma duygularını, selam ve sevgilerini sizlere gönderiyorum. Ve sevgili kadınlar, hepimizin bildiği gibi, hepimizin bildiği gibi esasen bu ülkenin demokratikleşmesinin önündeki en temel engellerden birisi ne yazık ki yerelde ve yerinden güçlendirilmiş yerel yönetimlerin olmayışı. Fakat şu an geldiğimiz nokta öyle bir nokta ki bırakın mevcut olan yerel yönetimlerin normal işleyişini iki bin on altıda başlayan kayyum uygulamalarıyla yerel yönetimlerde aslında Kürt halkı başta olmak üzere, kadınlar başta olmak üzere seçme ve seçilme hakkını elinden almış oluyorlar. Yani demiş oluyorlar ki sizler kendi kendinizi yönetemezsiniz, biz sizlere kayyum atayarak seçilmişler yerine atanmışlar yönetecek belediyelerinizi demiş oldular. Bunu kabul etmek mümkün değildir. Bu ülkede erken tarihte seçme seçilme hakkı elde edilmiştir ve bunun gerisine düşen, şu an gerisine düşen bu otoriter rejime en büyük cevabımız bu yerel seçimlerde olacaktır değerli arkadaşlar. Belediyeleri sadece kapalı kapılar ardında bir yönetim gibi algılayanlar, sadece belediye binası gibi gören ve o odalardaki iş bölümünden ibaret sananlar şunu bilmeli ki belediye ya da halkın kendi kendine yönetmesi biçimi aslında halkın doğrudan kendi e, öz örgütlülüğündedir. Halkın doğrudan kendi yaşadığı yaşam alanlarındadır, mahallesindedir, şehrindedir, kentindedir. Ve bizim görevden alınmış olan belediye başkanlarımız ve meclis üyelerimiz tam da bu görev ve sorumluluk bilinciyle çalışmalarını sürekli devam ettirdiler bugüne kadar. Ve şimdiden sonra bize sorulan en temel sorulardan birisi yerel seçimlerde ne yapacaksınız? HEDEP olarak nasıl bir strateji izleyeceksiniz? Evet değerli arkadaşlar, bizim bu konuda esasen belli temel ilkelerimiz var ve bu ilkeler ışığında yol alacağız. En önemlisi belediyelerimizi kayyumlardan geri alacağız. Belediyelerimize yeni belediyeler ekleyeceğiz ve Batı'yla ilgili, Türkiye'nin geneliyle ilgili yerel seçim stratejimiz geçmiş dönemdeki iki bin on dokuzdaki e, strateji devam edecek mi sorusuna da bizim vereceğimiz en temel yanıt, e, sadece kaybettirme üzerine kurulmuş bir siyaset şu an bizim için yeterli olmayacaktır. Bizler birlikte yönetmeye talibiz. Bizler nasıl olursa olsun yeter ki sadece e, birileri kaybetsin üzerine iki bin on dokuzda kurduğumuz stratejimiz evet doğru olmakla beraber şimdi bunu daha fazla enine boyuna, daha fazla detaylı tartışma yürütmek üzere bir planlama içindeyiz. Ve bu nedenle Amed, Mardin, Van ve İstanbul'da kadın atölyelerimiz gerçekleşecek ve bu atölyelerimiz nasıl bir yerel yönetim modeli ve nasıl bir yerel yönetim çizgisi, e, stratejisi izleyeceğimizi hep birlikte kadınlarla kararlaştıracağız. Bu atölye çalışmalarımızın akabinde gerçekleştireceğimiz konferansımızda esas stratejimizi belirleyeceğimiz dönem o dönem olacak ve bu konuyla ilgili zaten bütün kamuoyuna gerekli bilgilendirmeyi yapacağız. Sevgili kadınlar, bizler üçüncü yolda kadın ittifakını, dayanışmasını büyüterek yeni yaşamı oya gibi sımsıkı, ince ince örüyoruz. Bu konuda ataerkil sisteme karşı verdiğimiz mücadelede, o bir oya gibi işlediğimiz mücadelemiz beş bin yıldır erkek egemen zihniyete, erkek egemen sisteme karşı mücadelesiyle bugüne kadar geldi. Ve bugün yakın tarih açısından söyleyecek olursak, Kürt Kadın Hareketi ve Türkiye Kadın Hareketi el ele vererek çok güzel deneyimlere birlikte imza attılar. Bundan sonra da çok daha büyük deneyimlere, başarılara hep beraber imza atmamız önü açıktır değerli arkadaşlar. Şu anda otoriter rejimi, rejim omuzlarımızdaki yükü, ayaklarımızdaki prangayı daha da ağırlaştırmış durumda. Şunu hatırlayalım, seksen askeri junta döneminde e, ilk kitlesel çıkışı kadınlar dayağa karşı dayanışma yürüyüşüyle gerçekleştirerek kadın hareketi aslında oradan büyük bir sıçrama yaşadı ve karma siyasete de örnek olan, cesaret veren çok önemli bir çıkıştı o çıkış. İşte kadın mücadele tarihi böyle örneklere çokça tanıklık etmiş. Bizler bu tarihten aldığımız bilinç ve feyizle elbette bu otoriter rejimin kitlesel mücadelelerin üzerine serpmiş olduğu ölü toprağı hep birlikte bu toprağı üzerimizden atabiliriz. Bir sıçrama yaratabiliriz. Bunun olanakları şu an gerçekten mevcut. Şimdi dayanışma, örgütlenme ve ileriye sıçramanın tam da zamanı. Bunun için biz kadınlar, başta kadın meclisimiz olmak üzere kapı kapı gezmek, mahalle mahalle örgütlenmek, semt semt örgütlenmek ve elimizden alınmak isteyen hayatlarımızı, özgürlüklerimizi, bize kamusal alanları yasaklayarak evinize gidin, sadece yemek yapın ve çocuk doğurun diyen zihniyete ve anlayışa karşı hep birlikte mücadele etmek için çok daha fazla yerel örgütlenmelerimizi güçlendirmemiz gereken bir dönemden geçiyoruz. Bunu da yapacağımıza yürekten inanıyorum.
Mısırlı feminist yazar Neval El-Saddavi, çünkü gelecek istediğim gibi renklerle boyanmak üzere hala benimdi. Özgürce karar vermek, istersem değiştirmek üzere hala benim demiş. Ne güzel demiş. Evet, gelecek bizim sevgili kadınlar. Geleceğimizi istediğimiz renklerle, geleceğimizi özgürlükle, eşitlikle, barışla, adaletle tesis etmek bizlerin elinde. Bunu yapmamak için hiçbir neden yok. Yeter ki daha kararlı, daha güçlü, daha örgütlü bir şekilde mücadelemizi yürütelim. Mutlaka kazanacağız. Yaşasın kadınların örgütlü mücadelesi, yaşasın kadın dayanışması, Jin, Jiyan, Azadi. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Sevgili eş başkanımıza e, kapsamlı açılış konuşmasından ötürü çok teşekkür ediyor. Kadın Meclisi adına bir kez daha başarılar diliyoruz. Değerli basın emekçileri, e, toplantımızın bundan sonraki kısmını e, içimizde gerçekleştireceğiz. Geldiğiniz için hepinize çok
Ötekilerin gündemi olarak kuruluşumuzdan bugüne, bugünden yarına, ötekilerin sesi olarak ötekilerin dili olmayı amaç edinirken, çözümcü bir demokrasiyi, hak ve özgürlükleri, cinsiyet eşitliğini ve doğanın korunmasını ilke edinen bir yayın politikasını sürdürmeyi hedefliyoruz. Ötekilerin gündemi olarak bu gerçekliğin ve hakikatin ışığında dünyanın her yerinden gerçek ve doğru haberi sizlerle buluşturuyoruz. Çarpıtılmış, köle-efendi ilişkisiyle beslenen, yalan ve manipülasyoncu haber anlayışıyla toplumları ve halkları paralize eden habercilik anlayışına karşı çıkıyoruz. Biliyoruz ki aydınlık yarınların güçlü inşasında farklı kültürlerin, seslerin ve renklerin yaşaması için gerçek ve doğru habercilik toplumların ve halkların yaşamsal kaynağıdır.
Demokrasiden, eşitlikten, barıştan, insan haklarından, doğa ve hayvan haklarından yana, kültürün, sanatın yanında, bilimsel, jineolojik ve ekolojik yaşamın ışığında, emekle umudu ve sevgiyi üretenlerin yanında olmaktır. Dört yıl boyunca yaptığımız haberlerle, söyleşilerle, röportajlarla ve güçlü yazar kadromuzla demokratik mücadeleden yana olduk. Kanun hükmünde kararnamelerle ihraç edilen akademisyen, doktor, öğretmen, işçi ve emekçilerin sesi olduk. Bu sesi iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılında yayınladığımız Türkiye'den K H K Manzaraları kitabıyla ölümsüzleştirdik. Kadınlardan ne istiyoruz, derdimiz ne mottosuyla hareket ederek kırk kadına yönelttiğimiz dört felsefi soruyla kadınların gözünden toplumsal cinsiyet eşitliğinin savunucusu olduk. Bu savunu da Kadınların Yüzyılı adıyla ölümsüzleşerek kitap raflarındaki yerini aldı. Koronavirüsün düşündürdükleri çalışmamızla toplumsal gelişime katkı sağlarken, sanatçı ve yazarlarımızla yirmi soruda çalışmamızla sanat ve edebiyat dünyasının kapılarını sizler için aralıyoruz. Beşinci yılımızda YouTube kanalımızda yaptığımız canlı yayınlarımıza kaldığımız yerden devam ediyor, gücümüzü sizlerin güveninden ve desteğinden alıyoruz. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmenizi ve çevrenize önermenizi, YouTube kanalımıza abone olmanızı ve katıl butonuna tıklayarak desteklerinizi bekliyoruz.